Evet arkadaşlar merhaba. altı Nisan iki bin yirmi bir Kocaeli at yarışları altılı ganyan tahminlerimizle beraberiz. Akşam yarışları var Kocaeli'de bugün. Tam altı koşuluk bir program bizi bekliyor. Evet arkadaşlar, bugün bu altı koşunun tamamı da Kocaeli'de kum pistte gerçekleştirecek. Ve birinci koşu saat altı buçukta başlayacak arkadaşlar. Evet, tahminlerimize hemen geçelim. Bugün e, herhangi bir tek olmadan ama tam üç tane ayakta ikişer tane atla geçiyoruz. Çok büyük bir kupon tutmayacak ama herhangi bir tekimiz yok arkadaşlar. E, çünkü zaten kısıtlı atlar var ve bu atların güçleri birbirine yakın. Birini birinden ayırmak e, kumar olur. Biz kumar, e, hani olayı kumar, kumara sokmuyoruz. Şöyle bizim bir e, bilincimiz var arkadaşlar, bilmiyorum. E, tabii ki siz ne düşünüyorsunuz? E, gerçekten çok şanslı olduğuna inandığımız atları yazıyoruz. Yani at yazmış olmak için at yazmıyoruz. Eğer bunlar ikisi de teraziye koyduğumuz zaman iki tane at geliyorsa ki iki atı da yazıyoruz. Yani yapacak bir şey yok. Ne, neyse o. Evet, sözü uzatmadan hemen değerlendirmelerimize geçelim. Birinci koşu handikap on yedi, dört ve yukarı yaşlı Arap safkanları bin dokuz yüz metreye çıkacaklar. Burada dokuz tane safkan start oluyor. Bir de ekürlerimiz var burada gördüğünüz gibi. üç tane safkanla geçiyoruz burayı. İlk atımız Fort'ta Tek beş numaralı Doğukan Saf. İkinci atımız altı numaralı Efe Berk Akın Sözen'le ve yedi numaralı Fırat'ın Öfkesi arkadaşlar Halil Kaplan'la. Üç tane safkan burası için yeterli. Ekürlerden de zaten Fort'ta Tek'i tutuyoruz. Cahit Ağa da iyi bir safkan normal şartlar altında. Evet, burada da sizin varsa atınız kendiniz ilave edebilirsiniz. Biz burayı beş, altı ve yedi şeklinde üç atla geçmiş oluyoruz. Evet, altılı ganyanın ikinci ayağı, ikinci koşu. Sonuçta altı tane koşu var. Ee, aynı şekilde devam edecek. Bu birebir e, safkanlar. E, burada da handikap on altı koşuya çıkıyorlar. dört ve yukarı yaşta İngiliz safkanlar arkadaşlar. E, bin dört yüz metre kum piste çıkacaklar. Toplam sekiz tane safkan var burada. Baktığımız zaman bu sekiz tane safkan içerisinde arkadaşlar tam dört tane safkana biz burada yer verdik. Evet arkadaşlar, burada dört tane atımız var. İlk atımız üç numaralı Kara Mürselli. Kadir Tokaçoğlu'nun bindiği bu safkan bizim ilk atımız. elli altı handikap puanıyla. sekiz numaralı April One Mahmut Turan'la Lionheart yavrusu. beş numaralı Akdağ Fırtınası Akın Sözen'le. Ve son olarak iki numaralı Rasim Kaptan Burada Okan Akelli arkadaşlar. Bizim dördüncü atımız oluyor. Burayı üç, sekiz, beş ve iki olarak dört atla geçiyoruz. Evet. Varsa sizin atınızı da ilave edin arkadaşlar buraya. Evet, üçüncü koşuya geçiyoruz şimdi. Altılı Ganyan'ın da üçüncü ayağı şartlı beş, dört ve yukarı İngilizler. iki bin metre kum piste çıkacaklar burada. Yine baktığımız zaman bu şartlı beş koşuda altı tane böyle bildiğimiz atlar var genelde. Ee, tabii ki iki tane safkanı biz burada diğerlerinden ayrı tuttuk. iki numaralı Gaddara Akın Sözen'le ve dört numaralı Village Hoff Mahmut Turan'la. Biraz böyle daha çok sürpriz yönelik. Tabii ki A G F oranlarına göre sizler de bunu e, yani istiyorsanız biri de ilave edebilirsiniz. beşi de ilave edebilirsiniz. Çünkü çok kısıtlı bir program arkadaşlar. Burada biz böyle biraz daha bize fazla verecek, hani e, yüz lira iki yüz lira değil de hani bin, bin beş yüz, iki bin lira e, en azından bir ikramiye verebilecek bir altılıya doğru gittik açıkçası. iki ve dört bizim burada sevdiğimiz safkanlar. Bilhassa Village Hoff'u ben burada bir e, patlama yapmasını bekliyorum burada. Evet, üçüncü koşudan dördüncü koşuya geçelim. Altılı Ganyan'ın da burada dördüncü ayağı almış oluyor. Kısa vade altı, üç yaşlı İngilizler iki bin metre kum piste çıkacaklar. Arkadaşlar burada da iki tane atımız var bizim. Bu kısa vade altı koşusunda. Burada ilk atımız bir numaralı Sea Breeze. Aslında normalde alternatif banko bu. Sea Breeze'in Akın Sözen'le gelme ihtimali çok yüksek. Alternatif banko ama biz burada dediğim gibi biraz da böyle paraya gittik hafiften. dört numara Just Diamond'da Ayhan Kurşun'un çok iyi bir koşu koşacak. Eminiz bundan arkadaşlar. Ee, o yüzden bunun yanına, yani birin yanına dördü de koyuyoruz ve burayı bir ve dört şeklinde iki tane safkanla geçmiş oluyoruz. Evet. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağı tabela ayağı. Gördüğünüz gibi tabela ayağında yirmi tane altı olur normalde. Biz burada altı tane altımız var. Bir de hatta beş at diyebiliriz buna. iki ve beş de eküri. Şartlı dört bir mücadele. dört yaşlı Arap safkanları burada start alacak. Arkadaşlar burada bu bin beş yüz metrelik koşuda biz iki tane safkana yer verdik. Bunların birisi ilki iki numaralı Özgür Kafkas, Alican İnci ile. İlk atımız bizim Özgür Kafkas. Yani ekürüler. Ee, tabii ki ormanın esintisi de iyi bir safkan. Ve ikinci atımız da üç numaralı Kafkas'ım. Burada e, Zülfikar Karabulut'la bu şekilde değerlendirmek istiyoruz. Bugün böyle biraz daha böyle e, ikinci e, kademe jokeylerin geleceğini düşünüyoruz arkadaşlar. Daha çok böyle usta jokeylerden ziyade e, ikinci sınıf, üçüncü sınıf diyeceğim şimdi, alınmasınlar. Yani e, sonuçta öyle demek zorundayız. E, yani Zülfikar Karabulut'u her yerde göremiyoruz. Her zaman göremiyoruz çünkü.
E, burayı iki ve üç olarak geçtik. Evet, son ayaktayız. altıncı koşu. Altılı Ganyan'ın da burada son ayağı olmuş oluyor. Maiden bir mücadele. üç yaşlı İngilizler bin beş yüz metre kum piste çıkacaklar. Evet, on üç tane safkan burada. E, son koşu gayet böyle karışık bir koşu. Yani herkes de yatabilir tabii burada. Dikkat etmek lazım. İlk atımız yedi numaralı Summer Boy. Toplam altı tane at veriyoruz buradan da. İlk atımız Summer Boy yedi numaralı Ayhan Kurşun'la. İkinci atımız sekiz numaralı Torunum Caner, Özgür Gönültaş'la. Üçüncü atımız iki numaralı Alperen Bey, Mahmut Turhan'la. Dördüncü atımız bir numaralı Valör, Adem Aslan'la arkadaşlar. Artık bu, yani şöyle söyleyeyim size, bu verdiğimiz bütün atların e, Maiden'dan çıkma hakları var. Yani hak et, hak ediyorlar. Sonuçta e, bir numaralı Valör de bunlardan bir tanesi. Beş, beşinci atımız on iki numaralı The Fire Girl. Arkadaşlar. Doğukan Sav'la ve son atımız üç numaralı Ertu, Ertuhihan Onur Öztürk'le. Bir de arkadaşlar burada bir e, Akın Sözen'in bineceği yeni bir safkan var. Böyle hiç de kötü değil. Bu saf bir Amerikan safkanı. Her, herkesi ters köşeye getirebilecek bir safkan bu. Ben onu da ilave ediyorum arkadaşlar. Live Your Dream. Bu saf Amerikan orijin. Akın Sözen'le burada start alacak. Yani burada böyle o mu bu mu derken bir bakmışsınız ilk kez koşmuş bir safkan. Bir de bir yapabilir. Çok dikkat arkadaşlar. on birinci kulvardan da çıkıyor. Evet, burayı yedi, sekiz, iki, bir, on iki, üç ve beş şeklinde tam yedi tane safkanla geçmiş olduk. Baktığım zaman öyle çok küçük bir kupon değil ama çok büyük bir kupon da değil. Arkadaşlar hemen hemen e, bütün e, bu kuponu oynayanlar, yani bu atlar geldiği takdirde kafada bir bin, bin beş yüz iki bin üzerinde verir diye düşünüyorum. Yani şu anda bir gün evvelden yapıyoruz biz bu tahminleri tabii. A G F oranlarını çık-, çıkacak bilmiyoruz. Evet, e, arkadaşlar şimdi görüşlerimiz burada sona erdi tabii ki. Tüm bu bilgilere, geniş ayrıntılara, yani geniş ayrıntı derken şablon şeklinde e, marksportahmin nokta com adresimizden de ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda biliyorsunuz YouTube'da bizim katıl kupo-, e, butonumuz var. Burada da, e, bilgisayardan girildiği takdirde daha rahat gözüküyor. Telefonlardan görmeniz biraz zor. E, bu premium üyeliği seçen arkadaşlarımıza profesyonel destek veriyoruz. E, tüm koşulardan evvel. Bazı koşulları pas geçebiliriz arkadaşlar. Mesela sabahleyin oluyor. E, bu Şatin, işte Hong Kong'daki veya, e, Bir e, Bursa'nın ya da Adana'nın birinci altılısını da pas geçebiliriz. Böyle çok e, fazla ümit görmediğimiz koşuları pas geçebiliyoruz bazen ama e, tüm hemen hemen tüm koşuları yüzde doksan doksan beş, e, yani yüz koşu varsa atıyorum ayda doksan beşinin e, size WhatsApp'tan bir saat evvelden, yarım saat evvelden, kırk beş dakika evvelden e, ideal kuponu şeklinde geliyor ve son anda da bunları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, premium üye olmak isteyen arkadaşlar katıl butonundan bu şekilde de yararlanıp bize ulaşabilirler. Evet, Kocaeli ile ilgili e, görüşlerimiz burada sona eriyor. E, bir sonraki yarış gününde tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese bol şanslar diliyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.